Şükrü Öğütlüoğlu.
Run around me, catch about me, get out me. Shawty, I'm a riding G, I'm a die.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den yeniden merhabalar hepinize. 27 Temmuz Cumartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Öncelikle dur ileri alma şu hatırlatmaları yapayım çünkü çok soru geliyor. Şimdiden cevap vermiş olayım. Cuma günü neden video yok mesela? Güzel maçlar olmadığı zaman o günü de boş geçirelim arkadaşlar. Oynamayı verelim. O yüzden beğenmediğim maçlar olduğu zaman yayınlamıyoruz. Mesela pazartesi de video olmayacak. Pazartesi de güzel maçlar yok çünkü, ama yine her zaman dediğimiz gibi tahminstiplus.com'dan kupon tavsiyelerimize her gün öğlen 11-12-1 civarında yükleniyor. O zaman oradan takip edebilirsiniz. Yine cumartesi pazarda oradan kupon tavsiyelerinde bulunacağız ama şunu da unutmayın ki bunlar bizim tahminlerimiz, bizim yorumlarımız ve bizim öngörülerimiz. Sizin de kafanıza yatıyorsa ve sadece tercihlere değil de yorumları dinlerseniz kazanırsınız. Dur hemen bunun bir örneğini göstereyim. Bir tane arkadaşımız demişti ki hafta arasında Molde maçında diyoruz ya, siz de incelemelerinizi yapın. Ben bakarken, yorumlarken bazen bir gün bazen iki gün önceden videoları çekebiliyoruz. Sakat cezalı bilgisini göremiyoruz mesela. Sonradan giriliyor sitelere. Molde'nin abi dedi as kalecisi ve en golcü oyuncusu dedi eksikmiş dedi, bu maçta yenemeyebilir dedi. O yüzden ben 0-2'ye gidiyorum dedi. Eyvallah kardeşim olabilir dedim. Ben yorumlarken yoktu o bilgiler ama dediğin gibi olabilir dedim. Ne oldu? Molde yenemedi, 0-0 kaldı. Çocuğun 0-2 çifte şansı tuttu. Kendisini de buradan tebrik ettim zaten, yazdım da adını hatırlamıyorum şu an, kusura bakmasın. O yüzden sizin de incelemeniz ve sizin fikirleriniz de çok önemli. Ayrıca burada yorumlar da çok önemli. Mesela bir arkadaşımız da şöyle bir şey demiş. Hemen onu da okuyayım ki eğer kupon tutturmak istiyorsanız arkadaşlar videoyu ileri almadan yorumları dinleyin. Dinlemezseniz tutturamazsınız. Onu da net olarak söyleyeyim. Sadece siteye girip kuponlarımıza bakarsanız da tutturamazsınız. Neden onu tercih ettiğimizi bilmeniz gerekiyor. Deniz Kurt kardeşimiz, Deniz Kurt 25 Temmuz videomuzun altına yaptığı yorumda, hatta sabitledim herkes görsün diye. Diyor ki bak, bizim her şeyin özetini yapmış çocuk. Kendisine teşekkür ediyorum buradan. Şükrü abi kanalı takip etmeye başladığımdan beri 3-4 kez söyledim yine söylüyorum diyor. En ideal tercihlerle maç tahminlerini bize aktarıyorsun. Emeğine sağlık ama maç tahmininden ziyade maçlara yaptığın yorumlar bize çok yararlı oluyor. Hem bir spor yorum kanalı izler gibi bir hazla izliyorum gerçekten. Onun dışında demek istediğim maçlara yaptığın yorumların arasından o maçla ilgili tahminini yaptığın yorumdan çekip alabiliyoruz. Örneğin verdiğin tahmin 2-3 gol oluyor ama o maçı yorumlarken gollü bir maç olmayacaktır. 1-1 gibi, en fazla 2-1 gibi bir skorla 2-3 gol aralığında bir maç olacaktır diyorsun. Benim de o maça alt düşünüyorum mesela diyor. Senin de yorumunu değerlendirerek ilk yarı sıfıra gidiyorum mesela diyor. Böyle bir tercihte bulunuyorum diyor. Geliyor diyor. Ya da diyor tahminin üst oluyor diyor. Ama yorumunda diyorsun ki diyor iki takımın da katkılarıyla üste gidecektir diyorsun. Ben de üst değil de karşılıklı gol var oynuyorum. Maç 1-1 bitiyor diyor. Yani bak ben yatıyorum ama o tutturuyor.
1-1 bitiyor, üst olmuyor ama karşılıklı gol var geliyor ya da 2-1 bitiyor, hem üst hem karşılıklı gol var oluyor. Uzun yazdım biraz, kusura bakma abi ama maçlara yaptığın yorumlar verdiğin tahminlerden gerçekten çok daha önemli. Sadece tahminlerini verecek olsam bu kadar emek sarf etmez, bu maç böyle böyle biter der, şöyle biter der geçerdin diyor. O yüzden verdiğin emek için çok teşekkür ediyorum. Şans bizimle olsun diyor. Ben de teşekkür ediyorum Deniz Kurt'a böyle bir yorum yaptığı için ve bizi gerçekten anladığı için. Yorumları dinleyip verdiğim bilgileri alırsanız kendi tercihlerinizle de çok rahat tutturursunuz arkadaşlar. Sadece hırs yapmayın. Sabırlı davranın ve kuponunuza 3-4 maçtan fazla para koymayın. Bir de kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz kadar paralar basın, yeter, bu kadar.
Bizi özetleyen bir yazı olmuş.
Aynen, bizi tam da bizim mantığımızı özetleyen bir yazı olmuş.
Mantıklı
Kendisine teşekkür ediyoruz. Mesela bakın 23 Temmuz Salı günkü performansımıza bakalım. 4 maç yorumlamıştık. 3 tanesi başarılı olmuştu. Biri gelmemişti ama o gün tutan kuponumuz da vardı. Perşembe videomuzda vermiştik ama çarşamba günü mesela 6 tercih verdik. 6'nın 5 tanesi ilk tercihimiz geldi. Bir tanesinde de Olympiakos maçında da 0'ı bilmiştik. Ben kupon tutturamadım. Bakın verdiğim size kuponlar tutmadı ama o kadar çok mesaj aldım ki yorumlardan kupon tutturan arkadaşlarımız çok fazla olmuş. Kendilerini tebrik ediyorum. Perşembe günü de başarısız geçti bizim adımıza. Zaten o gün maçlara çok güvenimiz olmadığını söylemiştik. Çoğu da ters geldi. Güzel bir gün olmadı bizim için ama hafta sonu inşallah telafisini yapacağız. Bir de yorumlamadığım maç varsa ya oranından memnun değilimdir ya maç yeni başlayacaktır, lig yeni başlayacaktır, o yüzden değmemişimdir. Şu maçın yorumunu yapar mısın diye ekstradan sormazsanız ya da şu kuponumu yaptım nasıl olmuş diye sormazsanız sevinirim. Çünkü burada yüzlerce binlerce insanın yorumuna, sorusuna bu tür hele bir de kupon yorumlama işine girersek o işin içinden çıkamayız. Malum bizim de 24 saatimiz var sadece bir günde. Onu söyleyelim. Hemen hızlıca maçlarımıza geçelim. Sizler için 6 tane maç yorumlamaya çalışacağım. Hızlı hızlı. Dediğimiz gibi kışın takip ettiğimiz, izlediğimiz majör liglerden maçlar olduğu için daha çok güvenerek verebiliyoruz. Ayrı bir özgüvenle. Çünkü izliyoruz, biliyoruz. %90 güveniyoruz ama bunları çok bilmediğimiz için elimizden geldiğince araştırıp sizlere takip ederek oyuncunun işte hangi taktikle oynadığını, ne bileyim santraforunun kaç işte nasıl goller attığını, takım daha çok orta sahadan ya da defanstan duran toplarla mı gol buluyor ya da 3-5-2 ile oynayıp nasıl bir atak oynuyor. Yani bunları inceleyerek daha çok tahmin vermeye çalışıyoruz. O yüzden güvenimiz %75'lerde falan oluyor. O yüzden siz de kendi düşüncelerinizi katarsanız sizler adına iyi olur. 231 kodlu ilk maçımız İsveç 1. Liginden Falkenberg Sundsvall takımını ağırlayacak kendi sahasında. Hemen şöyle performanslarına hızlıca bakalım. İkisi de 14 ve 16. sıralarda olan vasat takımlar konumunda şu anda. Falkenberg tabi daha aşağıda ve son zamanlarda oldukça formsuz. Kendi sahasında en son Göteborg'dan puan çalmayı başarmıştı 1-1 ile. Sundsvall'a baktığımızda onlar da 3 maçtır yeniliyorlar ama ikisinde gol atabildiler Hammarby ve Göteborg gibi takımlara karşı. Yine iki takım da çıkış arıyor ve hedef maçları olabilir. Çünkü tam dişlerine göre ikisi de birbirinin. O yüzden bu maçta çok rahat bir şekilde birbirlerine gol atacaklarını düşünüyorum ben. Bu benim şahsi fikrim. Onu söyleyeyim ve muazzam da güzel bir oranı var. 1.50 gibi bir orandan iki takımın birbirine gol atmasına oynanabilir diye düşünüyorum. Ben kuponumun birinde yer vereceğim. Sizin de kafanıza yatıyorsa oynayabilirsiniz. Baktığımızda Falkenberg yine 4-4-2'yi tercih ederken Sundsvall'de 3-4-3 gibi Zaman zaman 4-2-3-1 gibi attacking bir futbol sergiliyorlar. Bundan dolayı karşılıklı gol var. İdeal tercih olacaktır bana göre. Bir sonraki maçımız 233 koduyla İsveç 2. Liginden Brage kendi evinde Mjällby takımını ağırlayacak. Bunlar da son derece golcü takımlar, açık futbol oynayan takımlar. Mjällby 2. sırada 31 puanla, Brage 3. sırada 30 puanla. Birbirlerine oynadıkları maçlarda da devamlı birbirlerine gol attıklarını görüyoruz geçen sene filan ve şimdiki performanslarında da Brage'nin 4 maçtır galip geldiğini ve oldukça formda olduğunu görüyoruz. Mjällby de yine aynı şekilde dışarıda Frey'i, içeride Halmstad'ı yenmiş. O da gayet formda bir takım. Eksik sakat cezalı bulunmuyor. İkisinin de 4-2-3-1 ile sahaya yayıldıklarını görüyoruz ve attıkları gollerin hem orta sahadan hem de forvetlerden hem de defanslardan, yani bütün oyuncularıyla birlikte gollere katkılar yapılan bir takım olduğunu görüyoruz. Bu anlamda iki takım da birbirine gol atacaktır. Yine karşılıklı gol var, ideal olacaktır bana göre. Alternatif kuponumuzda da yine şu en başta söylemeyi unuttum. İ işaretinin içinde önerilen videolarımızda tanıtım videomuz ve taktik videolarımız, nasıl kupon yapmalısınız, nelere dikkat etmelisiniz ve kanal hakkında bilgilendirme olan videoyu da izlerseniz şu an alternatif kupon niye dediğimi de anlamış olursunuz. Çünkü iddaada bir günü bir kupon yaparak geçirmek çok zordur. Alternatif kupon yapmadan tutturmak gerçekten zordur. Onu da anlatmaya çalışıyoruz her zaman. Bu 233 kodlu Brage maçında da ilk tercihimiz karşılıklı gol var. Sağlam olan bana göre yine alternatif kuponda da üst tercih edilebilir 1.60 orandan diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız 236 koduyla yine İsveç 2. Liginden Trelleborg kendi evinde Frey takımını ağırlayacak. Yine bu ligde konumları itibariyle birbirlerine yakın performanslar gösteren ama Trelleborg bir ara formunu yükseltip 12. sıralara kadar tırmanmış ama Frey yine 15. sırada. Yine birbirlerine yakın performans gösteren takımlar bunlar. En son Oster'i deplasmanda yendi geçen hafta Trelleborg ve Frey de Origete'den bir puan koparmayı başarmıştı. Baktığımızda iki takımın da sakat cezalısı yok ve ev sahibinin 4-4-2, deplasman Frey takımının da 3-4-3 gibi yine attacking bir futbol oynadığını görüyoruz. Yine gol dağılımında hem orta sahadan hem defanstan hem de forvetlerinden katkı aldığını ve oldukça golcü takımlar olduğunu söyleyelim. Yine hedef maçları olacaktır. Yine açık futbol olacaktır diye düşünüyorum. Frey'in de burada gol bulacağını düşünüyorum. Sağlam tercih yine karşılıklı gol var olarak görüyorum ben ama alternatifte mutlaka üstte denenebilir. Çünkü Trelleborg'dan 2-1 ya da 3-1'lik bir galibiyet bekliyorum. Onu da biraz risk sevenler bir tercihinde kullanabilirler. Dediğim gibi Trelleborg'un kendi evinde 2-1 3-1 gibi kazanabileceğini düşünüyorum. Bir sonraki maçımız 247 koduyla Danimarka'dan Horsens kendi evinde Kopenhag takımını ağırlayacak. Burada da Horsens'in kendi evinde olmasından dolayı ve lig daha yeni başladı biliyorsunuz, bunlar da 2 hafta oldu. İlk maçını, pardon, daha bir hafta oynadılar. İlk maçında Silkeborg deplasmanından 3-0'la dönmüştü Horsens. Kopenhag ise Odense'yi yendikten sonra deplasmanda güzel bir geri dönüş yaptıktan sonra Aarhus'u yendi ve The New Saints deplasmanından döndü ki bu maçtan sonra tekrar onları ağırlayacak. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi maçları var biliyorsunuz. Burada da deplasmanda olduğundan dolayı bir konsantrasyon eksikliği, bir ikinci yarıda oyundan düşmeler falan olabilir. İkisi de 4-4-2 oynuyor. Devamlı zorluk çıkaran bir takım Horsens böyle takımlara karşı ve kendi sahasında oynamasından dolayı da Kopenhag'a yine bir gol atabileceğini düşünüyorum ben. Burada yine karşılıklı gol var, değerlendirilebilir. Maçın üste de gitme ihtimali yüksek. Kopenhag da alabilir, 2-1, 2-2 de bitebilir. Yani daha da ilerlere gidebilir dediğim gibi Horsens bu potansiyelde bir takım bana göre. Alternatifte de 1.50 orandan üst tercihi değerlendirilebilir. Taraf bahsinde risk görüyorum ben. Kopenhag kazanabilir ama dediğim gibi 1.35'ten o riski almayı değer görmüyorum ben. Bir sonraki maçımız 252 koduyla Hollanda Süper Kupası. Bunu arkadaşlar sağlam kuponlara önermiyorum. Alternatifte deneyebilirsiniz. Çünkü Ajax PSV Eindhoven'a baktığınız zaman çok anlatacak bir şey yok. Tabi direkt karşılıklı gol varlar. Üstler akla geliyor. Baktığınız zaman Ajax'ın gölgesinde kalmıştı PSV Eindhoven geçen sene ama Ajax yine kilit oyuncularını işte Juventus'a, Barcelona'ya falan gönderdi ama yine gücünden çok fazla bir şey kaybetmedi. Hazırlık maçlarında oldukça performansının iyi olduğunu görüyoruz. PSV'de Basel'i yenmişti biliyorsunuz ve bu maçtan sonra yine Basel deplasmanına gidecek. Burada Hollanda Süper Kupası'nda biraz daha kupa maçı da olduğu için biraz daha durgun başlayabilir maç, biraz daha golsüz olabilir, biraz daha tedirgin olabilirler. Açık bir futbol ve böyle 4 altılara 7 artılara gidecek bir maç düşünmüyorum ben açıkçası. İlk yarıda hani ya gol beklemiyorum ya da en fazla bir gol olur diye düşünüyorum. O yüzden burada yüksek orana gidebiliriz diye düşünüyorum. 2-3 gol 1.95 oranıyla alternatif kuponlarımızda yer alabilir. Ajax 2-0 ya da 2-1 yenebilir diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Onun dışında tabii bir Ajax galibiyeti bekliyorum. Risk sevenler yine Ajax galibiyetini deneyebilirler. Bunu da dediğim gibi alternatif kuponlarda deneyebilirsiniz ama benimle aynı fikirde olmayanlar tabii üstleri 4 altıları 3.5 üstleri deneyebilir ama ben öyle olacağını sanmıyorum dediğim faktörlerden dolayı. Son maçımıza gelelim. 273 koduyla İsveç'te Basel St. Gallen'i ağırlayacak kendi sahasında. Hemen kısaca buna da şöyle bir değinelim. Basel de yine Avrupa'da maç yapan takımlardan biri. Az önce söylediğim gibi PSV deplasmanından 3-2 yenildiler ama bu maçtan sonra tabii yine PSV'yi ağırlayacaklar. Biraz daha kafalar orada olabilir. Ligin de başı olduğu için biraz göz ardı edebilirler. St. Gallen geçen hafta kendi evinde Luzern'e yenildiklerini çok şey görmeyelim yani. Çok baz almayalım çünkü o maçta üstüne oynadılar. Çok gol kaçırdılar. Çok fazla atak yaptılar ama bir türlü golü bulamadılar. O yüzden burada Basel'e gol atma potansiyellerini mevcut görüyorum ben. Bir de Basel'in dediğim gibi Avrupa maçlarının ortası olduğu zaman mutlaka bir puan kayıpları olabiliyor. Bunu da 3-5-2 oynayan St. Gallen'in mutlaka bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Yine isteyen karşılıklı gol var, isteyen üst olarak kuponlarında değerlendirilebilir. Gollü bir maç bekliyorum ben. Basel galip gelse de yine gollü olacaktır. Gol de yiyecektir diye düşünüyorum. Cumartesi için sizler için seçtiğim maçlar bu kadar. Diyeceksiniz ki eski tanıyanlar Zulte Waregem maçına niye değinmedin abi? Senin takımında. Çünkü daha yeni başlıyor ligler. O yüzden bir bakalım. 1-2 maç, 3 maç bir inceleyelim. Ne olmuş, ne kalmış, nasıl oynuyorlar. Yine eski bildiğimiz Zulte mi? O yüzden ona göre değinmedim maçlara. O yüzden değinmiyorumdur.
Hepinize güzel bir cumartesi diliyorum. Yorumlarınızla ve like'larınızla bizleri desteklerseniz seviniriz. Aşağı yorumlarınızı bırakırsanız seviniriz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Pazar videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.